Merhaba İzle Öğren değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ülke kalkınması. Barış Baktaş'ın şoke eden öpücüğü Yağmur Yüksel'in kararını değiştirmedi. Tüm detaylar. Onlar benim haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, son açıklamalarıyla dikkat çekmeye devam ediyor. Özel hayatı. Ancak son zamanlarda yaşanan olayların bir de domino etkisi oldu. Dergi dünyası. Eski sevgilisi Yağmur Yüksel'le bir etkinlikte karşılaşan Barış, yakın zamanda katıldığı bir etkinlikte heyecanlı bir an yaşamak istediği anlaşılıyor. Ünlü aktör gördüğünde duygularına hakim olamayan Yağmur'un yanına yaklaşıp sarıldı ve öptü. Hala. Yağmur Yüksel'in bu dürüst yaklaşımı beklenmedik bir tepkiyle karşılandı. Yağmur, Barış'ın beklenmedik öpücüğüne hemen tepki göstererek onu itti. Elleriyle. Bu sert önlem, nasıl yapılacağı konusunda büyük bir soru ortaya çıkardı. Çiftin geçmişte yaşadığı ilişki ortaya çıktı. Bir süre sonra Yağmur, Barış'ı açıkça reddetti. Yüzünde net bir ifadeyle şöyle dedi, ben yapamam. Benim seninle bir ilişkim var. Bu açıklama Barış Baktaş'ın eski sevgilisiyle yaşadığı gerginliğini gözler önüne serdi. Ancak gündem bununla sınırlı kalmadı. Dünya çapında yeni bir söylenti yayıldı. Magazin basını. Barış Baktaş'ın eski eşi Gülüm hamile. Evet, doğru duydunuz. Barış Baktaş babalık duygusunu yaşıyor. Bu şaşırtıcı olay birdenbire tüm dikkatini eski evliliğine ve yeni hayatına verdi. Gülüm, uzun süre gözlerden uzak bir hayat yaşamıştı. Barış'la ilişkisi olan ünlü oyuncu, şimdi de hamilelik haberiyle yeniden gündemde. Barış Baktaş eski eşine karşı sorumluluklarını yerine getirecek mi? Seni geçmişe mi götürüyorlar? Yağmur Yüksel'le yaşadığınız o eski duygusal anlar. Tüm bu sorular soruldu. Dergi dünyasının son birkaç günde en çok konuşulan konuları. Hayatı. Barış Baktaş her geçen gün daha da karmaşıklaşıyor ve merakla takip ediliyor. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, özel hayatıyla bir kez daha magazin gündeminin ilk sırasında yer aldı. Son zamanlarda. Ancak son gelişmeler herkesi şoke etti. Barış, geçtiğimiz günlerde katıldıkları bir etkinlikte eski sevgilisi Yağmur Yüksel ile tanışan Uzun bir aradan sonra duygusal bir an yaşamak istedim. Barış Yağmur'u görünce ona sarıldı ve aniden dudaklarından öptü. Ancak beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Yağmur Yüksel, Barış'ın öpücüğüne sert tepki verdi. Barış'ı hemen itti. Elleriyle artık seninle ilişkim olamaz, dedi ve aralarındaki ilişki tamamen bitmişti. Bu durum hala bir şeylerin ters gittiğini gösteriyor olsa da, çiftin geçmiş aşklarının izlerini taşıyan Yağmur'un kararlı duruşu her şeyin bittiğini gösteriyor. Yağmur'un bu tavrının öğrendikten sonra ortaya çıktığı ortaya çıktı. Barış Gülüm'ün eski eşi hamileydi. Barış Gülüm'ün eski eşinin hamile olan Yağmur, ilişkilerini bitirme kararı aldı. Hakkındaki haberler. Gülüm'ün hamile kalması Yağmur'un Barış'a olan güvenini tamamen sarsmış ve ayrılmaları.